Şimdi son yıllarda ateş basması bizim için son derece önemli bir kriter haline geldi. Bütün uluslararası kılavuz ve kılavuzlar ateş basmasına önem verin diyorlar. Nasıl önem verelim? Hanım henüz menopoza girmemiş bile olsa, arada bir adet görüyor bile olsa, eğer ateş basması var ise mutlaka menopoz tedavisi başlayın diyorlar. Çünkü vücudunda yeteri kadar östrojen hormonu olmadığının en güzel işareti ateş basmasıdır. Laboratuvara bile gerek yok. Bir kadının başka bir rahatsızlığı yoksa, menopoza bağlı ateş basması var ise bizim için çok kıymetlidir bu. Ve şu anda bütün kitaplarımızda, kılavuzlarımızda yazan lütfen ateş basmasını ortadan kaldırın. Bu ciddi bir sinyaldir. Ateş basması olan kadınlarda kemik yıkımı daha hızlı oluyor. Kalp hastalıkları daha sık gözüküyor. Belki ileride bir daha değiniriz. Bir de Alzheimer, demensiya gibi beyin fonksiyonlarını ilgilendiren ileri yaş hastalıkları menopoza girişte kuvvetli vazomotor semptomları veya ateş basmaları olan kadınlarda daha sık gözüküyor. Onun için ateş basması tek başına altın standart bizim için. Buradan şunu çıkartabilirsiniz. Mesela etrafınızda olmuştur bazı hanımlar, ben hiç anlamadım, ben hiç sıkıntı çekmedim, terlemedim, ateş basmadı bana diyen kadınların üzerinde araştırma yaparsanız gerçekten bunlarda kemik yıkımı daha yavaş oluyor. Ee, kalp damar sistemi hastalıkları daha az gözüküyor ve santral sinir sistemi veya beyinle ilgili istemediğimiz bazı şeyler daha az gözüküyor. Yani bizim için tam bir altın standart. Vazomotor şikayet diyoruz biz. Halk arasında ateş basması deniyor. Hele ateş basması varsa mutlaka doktora veya ilaca başvurması gerekiyor.